Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak dolması tarifim var arkadaşlar. Öncelikle kabaklarımızın şöyle iki taraftan temizleyelim. Daha sonra çatalımızla şöyle çintikler atalım, çizelim. Görüntü açısından daha da güzel olacaktır. Bu şekilde çizdiğimiz kabaklarımızı büyüklüğüne göre parçalara bölüyoruz. Şöyle küçük olanı ben ikiye böleceğim. Büyük olanları da üçe bölebilirsiniz. Şöyle büyük olacak. Bu şekilde kestiğimiz kabaklarımızı sonrasında şöyle bir tatlı kaşığı yardımıyla içini oyuyoruz. Evet, oyacağınız var ise o da olabilir. Şöyle çok kolay bir şekilde oyuluyor. İçini boşaltalım. Şöyle olanları arkadaşlar dibine batırmadan, açmadan şeyimizi tutacak, iç harcımız içinde kalacak şekilde yapalım ki bakın bu şekilde oyuyoruz. Tamamını bu şekilde yapalım. Dolmamızın iç harcı için karıştıracağım kabıma şöyle bir çay bardağı pirinci yıkadım. Üzerine doğramış olduğum 2 tane kuru soğan ilave ediyorum. Yarım demet maydanoz, bir tane yeşil biber, şöyle 200 gram kadar kıyma ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Şöyle dolu dolu 1,5 yemek kaşığı salça ilavesi ediyorum. Harcımı bir güzel yoğuracağım. Bu gibi işleri elimle yapmayı seviyorum arkadaşlar. Elinizin lezzeti geçsin.
Harcımı yoğurdum. Şimdi kabaklarımı doldurmaya başlıyorum. Tamamen doldurmayalım arkadaşlar. Çünkü pirincimiz şişecektir. Şöyle boşluk bırakalım ki şiştiği zaman o mesafe dolsun. Kabaklarımı bu şekilde doldurduktan sonra üzerine şöyle kapak şeklinde kestiğim domatesleri yerleştiriyorum. Sosu için şöyle bir yemek kaşığı kaseme salçayı alıyorum. Yarım çay bardağından azıcık daha az sıvı yağ ilave ettikten sonra şöyle çok az tuz ilave ediyorum. Benim salçam tuzlu olduğu için arkadaşlar ve bir fincan kaynar su ilave ediyorum. Salçayı bu şekilde açalım. Sosu dolmaların üzerinde gezdiriyorum. Tamamen yukarıya çıkmasın arkadaşlar. Evet, yeterli. Böyle su gözüktüğü zaman bir parmak aşağısında olması gerekiyor. Kapağını kapatıyorum. Önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kabak dolmamız servise hazır. Bakın mis gibi. Şöyle de göstermek istiyorum yakından. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.